Like a spear. It speared through the building like a fireball.
We already talked about that.
Thank you.
Düşünün, bir sabah uyanıyorsunuz, her iş gününde olduğu gibi ofisinize gidiyorsunuz. Sıradan bir gün. Belki de en büyük probleminiz mesai saatleri içinde yetiştirmeniz gereken bir rapor ya da yöneticinizle yaşadığınız bir sorun. Mesainiz başlayalı yarım saat olmuş ve birdenbire ortalık kıyamet gününe dönüyor. Yalnızca sarsılmakla kalmıyor, alevlerle sarılıyorsunuz. Hiçbir çıkış yolu yok. Artık hayatınız sonsuza kadar değişti. Bu korkunç senaryo 11 Eylül 2001 tarihinde New York'ta gerçekleşti. İkiz Kuleler yıkıldı. Yalnızca Amerika'nın değil, dünya tarihini de sonsuza kadar değiştiren bu akıl almaz saldırıya yakından bakıyoruz. Neler oluyor'a hoş geldiniz. New York'un simgelerinden Dünya Ticaret Merkezi'nde hayat olağan akışıyla başlamıştı ama küresel ticaretin merkezi olarak bilinen binlerce çalışanı barındıran İkiz Kuleler mesai saatinin başlamasından dakikalar sonra büyük bir felakete sahne olacaktı. Saatler 7.59'u gösterirken Boston kentinden Los Angeles'a gitmek üzere hareket eden ilk yolcu uçağı hava korsanları tarafından kaçırıldı. Bunu takip eden 40 dakika içinde 3 ayrı yolcu uçağı da toplamda 19 hava korsanı tarafından rotasından döndürüldü. Hava istihbaratının henüz hiçbir şeyden haberi yokken felaketin ilk anları Dünya Ticaret Merkezi'nin Kuzey Kulesi'nde gerçekleşti. Dev bir yolcu uçağı saatler 8.46'yı gösterirken kulenin tam ortasına dalarak büyük bir patlamaya neden oldu. Tam da aynı dakikalarda ABD Başkanı Bush, Florida'daki Emma Booker okuluna giriş yapmıştı. Bush ve ekibi terör saldırısından şüphelenmedi. Kötü hava koşulları veya talihsizlik bir kazaya sebep olmuştu. Bu düşüncelerle okula giren Bush, bu önemli ilkokul ziyaretine devam etti. New York'ta ise kıyamet sahnelerinin benzeri vardı. Kulenin 93 ve 99. katları arasına giren yolcu uçağı benzeri görülmemiş bir korkuyu da beraberinde getirdi. Olayın büyüklüğü karşısında şoke olan insanların yarattığı panik havası devam ederken ikinci bir saldırı tam 17 dakika sonra geldi. Bir diğer yolcu uçağı Güney Kule'ye doğrudan çarptı. İşte o ikinci saldırı ABD yönetiminin ses çıkarmaya karar vermesini sağladı. İlkokul çocuklarıyla konuşan Bush'un kulağına ikinci saldırı şu sözlerle fısıldandı. Amerika saldırıya uğradı.
53.
Bush'un gösterdiği ilk tepki çok tartışıldı. Hiçbir şey söylemeden bomboş ve tepkisiz bir ifadeyle baka kalan Bush kendisini şu sözlerle savundu. Çocukları korkutmak istemedim. Sakin olduğumuzu göstermek istemiştim. Olayın bir kaza değil, bir terör saldırısı olmasının kesinleşmesinin ardından üçüncü bir haber Washington'dan geldi. Üçüncü yolcu uçağı saatler 9.37'yi gösterirken ABD Savunma Bakanlığı'nın merkez üssü olan Pentagon binasının bir kısmını paramparça etmişti. Bu sırada ilk iki saldırının yaşandığı ikiz kulelerde can pazarı yaşanıyordu. Kulelerin aldığı ağır hasar sonrası 110 katlı yapıların üst katlarında mahsur kalanların canını kurtarmak için tek seçeneği daracık acil durum merdivenlerinden tek sıra halinde aşağı inmeye çalışmaktı. Tabii bu yol yangından etkilenmeyenler için geçerliydi. İtfaiye ekiplerinin ulaşmasının mümkün olmadığı katlarda artık yaşama umudunu kaybeden onlarca kişi yaşadıkları acıya son vermek için kendilerini yüksek katlardan aşağı bırakmaya başladı. O anlarda bölgede bulunanlar aşağı düşen insanlar ve bedenlerinin yere çarpma seslerine şahit oldu. Tüm New York bu büyük terör saldırısı sonucu kulelerde alevler içinde kalan binlerce kişiyi kurtarmak için seferber olmuşken büyük bir gürültü hayatı bir kez daha birkaç dakikalığına durdurdu. İkinci uçağın çarptığı Güney Kule aldığı darbeden tam 56 dakika sonra büyük bir gürültüyle yerle bir oldu. 110 katlı kule yarattığı deprem etkisiyle gözlerini kör eden şiddetli bir toz bulutu haline geldi. Güney Kule'nin yıkılmasından tam yarım saat sonraysa ilk uçağın çarptığı Kuzey Kule'de aldığı hasarın etkisiyle yıkıldı. Saldırının ilk anlarından beri kulelerin içinde mahsur kalanları kurtarmak için sarf edilen tüm çabalar tamamen sona erdi. Gökyüzünün siyaha bürünmesiyle tüm yaşam adeta durdu. Manhattan'ın göbeğindeki ve Pentagon'daki felaketin yarattığı şok dalgaları devam ederken kaçırılan dördüncü uçak da başkent Washington'a doğru yol alıyordu. Ne var ki ABD istihbaratının sonradan açıkladığı bilgilere göre Beyaz Saray'a ya da Kongre binasına doğru yol alan uçakta beklenmeyen bir gelişme yaşandı. Diğer 3 uçağın akıbetini öğrenen yolcular kendilerini kaçıran hava korsanlarıyla kokpitte mücadeleye girişti.
The captain, please sit down. Keep remaining sitting. We have a bomb aboard. Nobody move. Everything will be okay. If you try to make any move, you endanger yourself and the airplane. Just stay quiet.
Havada yaşanan bu arbede sırasında kontrolün yitirilmesiyle uçak içinde bulunan 44 sivil ve 4 teröristle birlikte Pensilvanya'da yere çakıldı. Ancak bu uçağın akıbetiyle ilgili bir başka iddia daha var. O da dördüncü uçağın bizzat ABD kuvvetleri tarafından düşürüldüğü. Resmi kaynaklar Bunu tamamen reddetse de gerçekleşen 3 saldırının ardından bu uçağın iddia edildiği gibi ABD Hava Kuvvetleri'ne ait jetler tarafından daha büyük bir saldırıyı önlemek için düşürülmüş olması da muhtemel. Filmleri aratmayan bu büyük terör felaketinde 2977 kişi hayatını kaybetti. 19 hava korsanının da öldüğü olaylarda 6000'i aşkın kişi de yaralandı. Bu korkunç felaketi ise özellikle Afganistan topraklarında büyük bir etki alanına sahip olan, başında Suudi Arabistan vatandaşı Usame Bin Ladin'in bulunduğu El Kaide örgütü gerçekleştirdi. 1971 yılında ailesiyle birlikte yaptığı İsveç tatilinde mutlulukla kameralara gülümseyen bu çocuk 30 yıl sonra dünya tarihinde görülen en büyük terör saldırısının mimarı olacaktı. El Kaide lideri Usame Bin Ladin. El Kaide 1980'li yılların sonunda Suudi Arabistanlı milyoner Usame Bin Ladin tarafından kuruldu. O dönemde Sovyetler Birliği'ne karşı ABD tarafından silahlandırılan Taliban'a lojistik ve askeri destek sağlayan El Kaide, 90'lı yılların sonuna gelindiğinde ise yalnızca lojistik bir destek ağı olmaktan çıkarak küresel hedefi olan bir örgütlenmeye dönüştü. Usame Bin Ladin kendisine dünyanın dört bir yanından mürit topladı. Çocukluğunu ve gençliğini milyoner bir ailenin mensubu olarak geçiren, iyi eğitimler alan ve dünyayı gezen Bin Ladin, kurduğu El Kaide örgütünün giderek güçlenmesiyle kendinden bizzat söz ettirmeye başladı. ABD'ye ikiyüzlü olduğunu söylediği siyasi politikası nedeniyle savaş açan Bin Ladin, demokrasinin hakim olduğu ABD topraklarında tüm Amerikan vatandaşlarının hükümetin yanlış politikalarından eşit derecede sorumlu olduğunu ileri sürerek sivillere yönelik saldırıların örgütün hakkı olduğunu savundu. Düşman olarak nitelendirdiği ülkeleri yerle bir etmenin yolunun ekonomik çöküşle sağlanabileceğini savunan Bin Laden'in ABD ekonomisinin bel kemiği olarak görülen Dünya Ticaret Merkezi'ne saldırmasını ise bir dipnot olarak düşelim. 11 Eylül saldırıları sonrasında ABD hükümeti tarafından en çok aranan 10 terörist listesine alınan Bin Ladin 10 yıl boyunca sık sık yer değiştirerek hayatta kaldı. 2011 yılının Mayıs ayında CIA tarafından Pakistan'ın Abbottabad şehrindeki bir komplekste kaldığı tespit edilen Bin Ladin, Navy SEALs adını taşıyan Amerikalı özel kuvvet birliklerinin yürüttüğü operasyonda öldürüldü. Yetkililer Laden'in cesedini Umman Denizi'ne bıraktıklarını açıkladı. Ne var ki Bin Laden'in bu operasyon sırasında öldürülmediği teorisi giderek yayıldı. Bin Laden'in cesedine ait olduğu söylenen fotoğrafların sahte olduğu iddialarına dayanan bu görüş giderek daha fazla dile getirilir oldu. Bin Laden'in ABD kuvvetleri tarafından sorguya alındığı söylentilerinin yanı sıra tanık koruma programı kapsamında kimliğinin değiştirildiği ve dünyanın herhangi bir köşesinde yaşadığı iddiaları yıllar içinde kendine geniş yer buldu. 11 Eylül saldırısı hakkında en çok komplo teorisi ortaya atılan olaylardan biri. Bin Ladin gerçekten yaşıyor mu? Yoksa saldırıların arkasında Gerçekten Amerikan hükümeti mi var? Aldığı saldırı haberinin şokunu kötü bir oyunculukla kameralara sergilemeye çalışan Bush bu tepkilerine önceden çalıştı mı? Bilinen şey şu, bu saldırı Amerika'nın 70'li yıllarda kendi elleriyle yetiştirdiği Taliban'a ve Afganistan'a müdahale etmesinin en geçerli nedeni oldu. Bush, Taliban tarafından korunduğu söylenen Usame Bin Ladin'i istedi. Taliban'ın bu isteği reddetmesi üzerine ise Amerika'nın 20 yıl sürecek Afganistan işgali başladı. Takipte kalın, hoşça kalın.